Nan nan nan. Oh. Ayaz çeki.
Ya git anlamıyorum.
Çeki.
Aleyküm selam abi. Sen kimi
Na. Şşt, şşt. Emir benim de abimin motoru var ha bahçede.
Gelmiyor.
Yollar bizi.
Benim silahlı saldıracağım.
Kes lan İzmarit. Dümdüz gidek.
Düz giden biz, eskiden iz. Ortadan Poyraz'da gidelim.
Bugün bisiklet vlog çekiyoruz o ye arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Video çekiyorum Poyraz. Arkadaşlar bunun kanalına abone olun.
Oğlum yüzümü niye gösterdin? Uf, sesim güzel şey. Araba geliyor lan. Araba mı geliyor?
Çekilin lan. Basın.
Araba geliyor.
Oğlum tek elle bisiklet sürmek çok zor. Hızlı gidin.
Oo, çok kolay. Bana göre on
Bisiklette gidiyoruz o ye. Oğlum nereye gidiyor? Bın bın arkadaşlar takip edin. Like atın.
Ya yazmayın onu.
Melih. Ne haber?
Çekiyor mu?
Evet. Emir seni de çekeceğim. Emir'i gördüler. Poyraz ifşa videosu.
Ya yüzümü sil lan o videoyu. Lan
Kanalıma abone olun.
sil lan o videoyu.
Kanks Mete
Ben yüzümü hiçbir zaman göstermedim, göstermeyeceğim.
kırk bir. Bin abone olma, olduğunda mı?
Sen bana abone misin aşkına?
Evet. Arkadaşlar bin abone olursanız olursa bu arkadaş bin abone olursa yüzünü gösterecek.
Aynen aynen olur olur. Hayır oğlum öyle bir şey yok.
Ama zaten burada gördü. Hadi destek.
Ya bir bin abone ne? Bir bin abone olmak kim ben kim? Dişko çıkar.
Oğlum niye gösterdin beni ya?
Dişko. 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 Dişko.
Şey kanalında sabitleyeceğim.
Dişko. Dişko. Dişko.
Benim şeyi paylaştın mı?
Dişko. Dişko. Dişko.
Evet.
Kaç kişi izlemiş?
Bakmadım.
Analizlerden bak.
Ortak çalışma yap benimle, ortak çalışma.
Basma lan.
Lan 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 lan.
Oraya gelmeyeyim lan.
Önden bilen bir.
Arkadaşlar bugünlük de videomuz böyleydi. Yarınki canlı video için görüşürüz.
Çınar bu da Abi.
Hepinizi hepinizi seviyorum. Az kalsın kaza yapıyordum. Görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın.